NATO zirvesi. Tabii Türkiye ne diyor? 2024 yazı nasıl bir yaz oluyor? PKK, 40 yıllık PKK terörünü bitireceğim. Irak'ta kilidi kapatıyorum. Suriye'de yarım kalan işi tamamlıyorum ki o yarım kalan iş zaten Barış Pınarı Harekatı'ydı. 9-18 Ekim 2019 tarihinde başladı ve Rusya doğudan, Amerika batıdan aman dur tamam biz burada PKK'yı kontrol altına alırız dedi. Tabii o gün bugündür bu yapılmadı. Fahri Paşam, siz şimdi diyorsunuz ki onu tamam, yarım kalan işi şu anda Rusya en azından üzerine düşeni yapıyor. Amerika yapmıyor, yapmaya niyeti yok. O yarım kalan iş de tamamlanacak.
Evet.
Şimdi tam bu aşamada bir düzenek kuruldu. Ne düzeneği? Biz orada demokratik seçim yapacağız. Yerel seçim yapacağız. Yerel seçimi yapacağız. Oradaki bölgenin kime ait olduğu ortaya çıkacak. Bunu Mayıs sonunda söylediler. 26 Mayıs Türkiye hayır dedi. 30 Mayıs hayır dedi. Yapamazsın dedi. 11 Haziran üçüncü kez ertelendi. Türkiye kesinlikle yapamazsın, gereğini yaparım dedi. Şimdi önümüzdeki hafta içinde seçim yapmaya hazırlanıyor. Tabii bu tamamen terör örgütünün ben orada nasıl kalırım ABD destekli bir oyun planı. Bundan bir ay önce NATO zirvesinde PKK elebaşı yana yakıla bir şikayet mektubu yazmıştı. ABD Başkanı Biden'a, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'e ve BM Genel Sekreteri Guterres'le AB Komisyonu Başkanı von der Leyen'e bir ortak mektup. Türkiye işgalci acilen çıkarın diye bir ay önceki mektuplarına bakalım. Tam da o yani isteyip de yapamadıkları sözde seçimden sonra gelen mektup ne diyor? Türk askerleri artık bölgenin sahibiymiş gibi binlerce asker ve 300 tankla 30 kilometre içeri girerek Duhok ve çevresinde Irak vatandaşlarına kimlik kontrolü uyguluyor. Bu yeni durum hiç şüphesiz tek biz Kürtler açısından değil, aynı zamanda tüm Orta Doğu açısından da büyük bir tehdit, ciddi bir kriz ve istikrarsızlık halinin derinleşmesidir. Bu alenen uluslararası hukuka aldırış etmeme ve uluslararası anlaşmaları ayaklar altına almaktır. Türk devleti Erdoğan-Bahçeli rejimiyle ne pahasına olursa olsun misak-ı milli uygulamak istiyorlar. Bunun için 2024 yılı başından diplomatik ve askeri hareketlerini hızlandırmışlardı.